Arkadaşlar, 99. Temel Eğitim Sınavında çıkmış olan özel güvenlik sorularını burada tekrar amaçlı, bilgi tazelemesi amaçlı çözüyoruz. Türk Ceza Kanunu'nda kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçunu ağırlaştıran haller sayılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu kapsamda değildir? Suçun silahla işlenmesi kapsamdadır arkadaşlar. Suçu ağırlaştırır. Kesici delici aletlerle silahla işlenmesi. Birden fazla kişi tarafından birlikte işlenmesi kesinlikle ağırlaştırır. Kişinin yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle işlenmesi ağırlaştırır. Kamu görevinin sağlandığı nüfusu kötüye kullanmak suretiyle işlenmesi ağırlaştırıcı etkenlerdendir. Ağırlaştırmayan bu suçla ilgili yargılanan kişinin beraat etmiş olması bu.